Anne bir şey söylesene.
Azize.
Annem.
Hayırdır inşallah kızım.
Hayır anne, hayır.
Ne oluyor? Bilmiyorum. Yüzü de gülüyor. Anlamadım. Birini bekliyoruz herhalde.
Son olarak şunu söylemek istiyorum kumandan. Bugün işgal etmiş olduğunuz bu topraklar hürriyetine susamış bir milletin toprağıdır. Ve bu büyük taarruz planınız bugün burada sizlerle birlikte tarih olacaktır.
Sen kim oluyorsun be adam? Kim oluyorsun da benimle böyle konuşabiliyorsun?
Bizi yakalatacak ve beni öldüreceksin. Zayiatsız muzaffer olunmaz. Hakkını helal et kumandan.
Helal olsun. Arz edeyim. Kuvayi Milliye mensubu Miralay Cevdet.
Azizem, hatunum, cananım. Bu mektubu okuduğun an itibariyle vatan için şehit düşmüş bir askerin zevcesisin.
Anne.
Anama, evlatlarıma asıl vazifemin ne olduğunu söylemek için milletçe muzaffer olduğumuz günü bekleyeceksin. Karnındaki evladımızın istikbali için, ulusumuzun en yüksek hayrı için bugün son vazifemi ifa ettiğimde bil ki sana şerefli bir hatıra bırakmak tek gayemdir.
Bir fırtına tuttu bizi, deryaya kardı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. O bizim kavuşmalarımıza yarim mahşere kaldı. Mahsanede yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka ah yarim, ela gözler süzüldü.
Paşam, vatanın kurtuluşunu, milletin hakimiyetinin tecelli ettiği günleri görmek, sizin emrinizde başlayacak harpte bulunmak, cephede vatan evlatları ile birlikte kurtuluşa at sürmek nasip olmayacak. Vatan işgal altında olsa da hürriyetine kavuşmuş bir asker olarak bu satırları kaleme alıyorum. Yegane üzüntüm, huzurunuza çıkamamış olmak, emirleriniz doğrultusunda cephede olamamaktır. Cenab-ı Allah'tan dileğim, bugüne kadar verdiğiniz mücadelede size inanmış binlerce vatanperverle birlikte sizi muzaffer kılmasıdır. En derin saygılarımla paşam. Miralay Cevdet.
Saygıdeğer efendiler, milletin alın yazısına doğrudan ve tamamen el koyarak hilafet ve saltanat makamını uğramış olduğu esaretten kurtarmaya ve ülkenin bütünlüğü ve güvenliği uğrunda her özveriyi büyük bir kesinlikle göstermeye karar vermiş olan Yüce Meclisimizin başkanlığına seçilmek suretiyle hakkımda açıklanmış bulunan güven ve yakınlığa teşekkür borçluyum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.